Sen nasıl katilleri savunursun? Nasıl olur da Türkleri seversin? Türk ajanı. Sana kaç para veriyorlar?
Defolun gidin başımdan cahiller.
Ajansın sen ajan. Türk ajanı. Türklerin bize yaptıklarını nasıl reddedersin? Utanmadan tarihi inkar ediyorsun. Hadi gidelim.
Türkler çalışkan Ermenilerin mal varlığını kıskanıyordu. İşte bu yüzden savaşta paraya sıkışınca kardeşlerimizin evlerine, paralarına göz diktiler. Canımıza kıyıp mallarımızı talan ettiler.
Osmanlı'nın derdi asayiş değil de para olsaydı, tehcire İstanbul, İzmir gibi zengin azınlıkların olduğu şehirlerden başlamaz mıydı? Doğu Anadolu gibi herkesin, yani Türklerin, Ermenilerin, Kürtlerin fakir olduğu yerlerle uğraşır mıydı? Bakın belgelere. bin dokuz yüz on beş tehcir kararı Van'ın Ermeni çeteleri tarafından işgal edilip Müslüman ahalinin katledilmesiyle başlıyor. Öncesinde böyle bir karar yok.
Göçe karşı çıkan bir buçuk milyon kardeşimizi zorla evden çıkardılar. Yollarda, dağlarda, çöllerde birer birer katlettiler silahsız masumları.
Bogos Nubaryan Paşa Lozan Konferansı'nda sözlerine başlarken öldürülen üç yüz bin Ermeni için geldim der. Aradan elli yıl geçmeden bu rakam bir milyon olur. Şimdi ise yetmediği için herhalde rakamı bir buçuk milyon Ermeniye çıkardılar. Arşivler savaştan önce Anadolu'da bir milyon üç yüz bin Ermeni olduğunu söylüyor. Üstelik bu rakamları kayıt altına alan nüfus müdürü de bir Ermeni. Snabyan. bin dokuz yüz on beşte dört yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli sekiz Ermeni göçe tabi tutuluyor. Ermeni Patrikhanesi'nin rakamlarına göre üç yüz elli bin Ermeni Anadolu'ya geri dönüyor. Yok olan yüz elli bin Ermeniden on altı binin Amerika'ya göç ettiği tespit ediliyor. Hani soykırım?
Türkler diyorlar ki Ermenilerin çoğu hastalıktan öldü. Şimdi sizlere soruyorum. Yüz binlerce insan topluca hangi hastalıktan ölür?
Birinci Dünya Savaşı'nda Rus kaynaklarına göre üç yüz doksan beş bin Rus askeri hastalıktan öldü. bin dokuz yüz on sekizde yüz doksan beş bin İtalyan gripten can verdi.
Bütün Anadolu'nun savaş sırasındaki kaybı bir buçuk milyondan fazla. Yani ölenlerin büyük bir çoğunluğu Türk ve Müslüman.
Amerikalı sefirlerin, öğretmenlerin raporları var. Ermenilerin nasıl katledildiğiyle ilgili. İnanın okumaya yüreğiniz dayanmaz. Öyle acıklı.
Birleşik Devletler Başkanı Wilson gelen haberleri doğrulatmak için Doğu Anadolu'ya bir araştırma heyeti yolluyor. Bakın heyetin cevabı ne? Bu savaşta Türklerin kaybı Ermenilerden kat ve kat fazla. Bu rapordan sonra Birleşik Devletler Ermenileri himayelerine almaktan vazgeçiyor. Yani onlara bir devlet kurulmasına gerek görmüyor. Kongre tutanakları orada. Gidin okuyun.